En büyük nimet ne? Sağlık diyenlerin hepsi sınıfta kaldı. İman, iman. İman olmazsa sağlığı ne yapacağım? Firavun da sağlıklıydı. Hem de beygir gibi sağlamdı. Firavun'u okudunuz mu hiç Firavun'u? Firavun oturdu mu küçük bir büyük başı yiyordu, biliyor musunuz? Hiç başı ağrımadı. 450 sene yaşadı. Bir kere bile başı ağrımadı. Sağlıklıydı bak. Ve Peygamber aleyhisselam buyurdu ki eğer bir kere başı ağrısaydı hayatında ilahlık iddia edemezdi. Al sana sağlık. İman yoksa ne yapacaksın sağlığı? Haftada bir tuvalete gitmiyordu, affedersiniz. Değişik meziyetleri vardı. Allah onu azgınlığı artsın diye çok acayip özellikler verdi ona. Sağlık neymiş sağlık ya? İman olmadıktan sonra. Önce iman, önce kulluk, sonra geliyor diğerleri. Ne sayacaksan sonra sen sırala. İman olmadığı sürece Allah katında hiçbirimizin kıymeti yok. Allah iman nimetinin kıymetini bilenlerden eylesin.